Prens, ağabeyinin arkasında sürünen uzun kuyruğu görünce şoke oldu. Daha da kötüsü, annesinin eteklerinin altında da gizli bir kuyruk vardı. Babasına söylemek istedi ama kral çoktan kraliçenin kontrolü altına girmişti. Üvey annesi sırrını ortaya çıkarmaması için yeşil bir duman üfledi. Duman tüm odayı sardı. Prensin bedeni küçülmeye başladı. Ahşap kılıcı ağırlaştı. Kolları taş gibi katılaştı. Ve sonunda prens bir fındık kırana dönüştü. Ağabeyi onu evden tekmeyi basarak attı. Kısa süre sonra krallık farelerin eline geçti. Yıllar geçti. Bir zengin adam nehirde bu fındık kıranı buldu. Dans etmeyi seven bir kıza aşık olmuştu. Kızın kalbini kazanmak için ona fındık kıranı hediye etti. Ama kız onu istemiyordu. Adam, kızın babasının geride büyük bir borç bıraktığını söyleyip onu evlenmeye zorladı. Sinirle fındık kıranı yere fırlattı kız. Eski bir aile fotoğrafına bakıp "Keşke çocukluğuma dönebilsem" diye fısıldadı. Tam o anda gökyüzünden bir yıldız kaydı. Altın ışık odayı sardı. Kız gözlerini açtığında küçülmüştü. Artık bir oyuncak kadar minikti. Korkuyla annesine seslendi ama annesi onu fare sandı. "Yarın bir kedi alacağım" dedi. Artık evlilikten kurtulmuştu ama her şey tehlikeliydi. Bir raptiye bile ölümcül olabiliyordu. Makyaj kutusu düştü. Toz bulutu içinde kayboldu ve o sisin içinden dev bir fare çıktı. Kız çığlık attı. Tam o anda fındık kıran prens ortaya çıktı. Kılıcını çekti, hiç korkmadı. Ama fare güçlüydü. Prensi yere vurdu, kılıcı fırladı. Kız tam ısırılacakken prens farenin kuyruğunu tuttu. Fakat fare öfkeden deliye döndü. Tam prensin işini bitirecekken bir koyun içeri daldı. Farenin üstüne atladı. Sonra bir ateş topu geldi. Kapıda biri duruyordu. Noel Baba elinden büyü fışkırıyordu. Fare panikle bir deliğe kaçtı. Noel Baba gülümseyip dedi ki, "Bu Noel gecesi dileğin." Çocukluk oyuncaklarını hayata döndürdü. Kız oyuncaklarına baktı ve ilk defa gerçekten gülümsedi.